Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Famela Figür, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Tower of Hell oynayacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, videolar niye geç geliyor diye sorarsanız, arada bir shorts atmaya çalışıyorum ama bazen onlar da gecikiyor. Lan çünkü bu arada videolar, ben bir öğrenci olduğum için ortaokul öğrencisiyim. Derslerim çok yoğun. O yüzden. Lan! <laughs> Neden? Arkadaşlar, benim dedem parkurcuydu, bakın. Ya. A! Kafama çarpıyordu ya. Parkur markur derken Allah yoluna gideceğiz ha. Hadi gel Çelisa. Çelisa'yı arkamda bıraktım. A! Çelisa beni arkasında bıraktı. Böyle videoların daha sık gelmesini istiyorsanız abone olun. Artık videoları daha çok çekmeye çalışacağım sizin için. 54 abone olmuşuz. Şarkının sözlerini daha yazamadım, yazmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, kendime ekip kurmak istiyorum. İsterseniz gelebilirsiniz. Onun için bana Gmail'den yazabilirsiniz. Böyle beraber video çekebiliriz. Videolar 10 dakika üzerinde olmayacak çünkü Bandicam'in garipliği yüzünden. Lan ne oluyor? Mesnevi'den ders aldım. Arkadaşlar, bunlar Konyalı. Hop bidik. Aa, aa. Neyse, zaten bitiyordu. Bilerek öldüm arkadaşlar. Kesinlikle bilmeden değil. Durun bir. Tamam. <laughs> Aa! Hiçbir şey görmediniz arkadaşlar.
İşte ben parkur kralıyım. Lan ben nasıl geçeceğim? He böyle. Hayır. Hayır! Ya. <laughs> Arkadaşlar yeni oyunlar da çekmek istiyorum. Steam'den birkaç tane oyun aldım. Onunla beraber yeni oyunlar da çekeceğiz. Yani takipte kalın. Arkadaşlar bu arada videolarda reklam çıkıyor mu ya? Merak ettim. Yazar mısınız yorumlara? Ha bu arada yorumlara kalp atıyorum. Bana kötü diyen olursa aldırmıyorum. O yüzden onlara bir şey söylemenize gerek yok. Arkadaşlar bir 4 aboneyken halimi merak ediyorum ya. Eski videolarımı izlediğimiz bir zaman yapalım mı? Yapalım diyorsanız yorumlara abanın. Mesela böyle eski Among Star videomu falan izlemek istiyorum. Bir de mikrofon kapalıymış. 2 saat kendi kendime konuşuyormuşum. Ya bu çok zor ya. Orada bir kez bitireceğim lan. <laughs> Arkadaşlar OBS Studio bende çalışmıyor. O yüzden OBS'ten bir şey kaydedemiyorum. Ya yeter ya. <laughs> Arkadaşlar durun bir. Ben burada bir durdurayım. Yoksa şey olacak. Evet arkadaşlar, yeni turumuz başladı. Hadi let's go. 2 saat bunu bekledim biliyor musunuz? <laughs> 2 saat yeni turun başlamasını bekledim. Hayatta en nefret ettiğiniz şey ne ya? <laughs> Benim 2 saat bir şey beklemek. Mesela bankada kuyruk beklemek. Annemle birlikte gidiyoruz. 10 kat trilyon tane insan varmış gibi. Bir tane dayı çıkıyor. 2 saat uğraşıyor. Arkadaşlar bu videoda bitiremezsek başka bir videoda kesinlikle bitirmeyi deneyeceğim. Çünkü bu Bandicam'in anladınız. Ya da şarkı işini 60 aboneye mi taşısak ya? Şu an şarkı yazacak vaktim yok. Bir 15 tatilde falan yazmayı denerim. Ya bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Elveda. Tüt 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 tüt.